Merhaba arkadaşlar, kanalımıza tekrar hoş geldiniz. Merhaba Asya arkadaşlara. Evet, bugün Asya ile birlikte ifadeleri öğreneceğiz ve bunu da sizler için video çekmek istedik. Asya'nın vereceği tepkiyi ben de bilmiyorum. <laughs> Umarım beğenirsiniz. Böyle bir e, materyalimiz var. Böyle bir surat ve bunların üzerine koyabileceğimiz gözler ve ağızlar var. İfadeleri yer alan. Koy bakalım Asya. Evet, Asya'cığım hangisini almak istiyorsun? Tamam. Ağızları sen yerleştir, gözleri ben yerleştireyim. Şimdi hadi koy bir tane. Ben böyle koydum bir tane. Şöyle koyacağım hatta.
Anne taş ne?
Hadi sen de ağzını koy.
Aa, taş.
Gözleri koydum ben.
Aa, anne.
Bu gözü koyalım, olur mu o zaman?
Anne.
Tamam, hadi sen koy o zaman. Hadi koy ama arkadaşlarına öğretelim bak. Biz de öğrenelim arkadaşlar. Evet, ağzı yerleştir. Ağzını koy ye. Bakalım. Evet, ben de gözünü koyayım. Bir tane. Bir tane ağız koyabiliriz. Bakın burada böyle kaşları çatık ama ağzı gülen bir ifademiz var.
Bu da.
Evet, şimdi sıradakini koyalım birlikte. Koy bakalım Asya ağzını. Hadi. Ben de şöyle gözünü koyayım. Evet. Burada da biraz hem üzgün hem de sinirli bir ifade var. Çek bakalım Asya, gösterelim arkadaşlara.
Bu da.
Şöyle.
Bu benim.
Evet. Şimdi Asya'cığım sen e, ağzını koyar mısın tekrar? Ama ağzını böyle koy. Arkadaşlara çevirdim ben. Her seferinde döndürmeyelim diye. Evet. Şurada iki tane var anneciğim. Şöyle bir tanesini önce koyalım.
De.
Dur. Gözünde ben koyacağım. Sen şimdi bekliyorsun. Evet. Bak Asya. Burada hem biraz şaşkın bir göz var hem de mutlu bir ağız.
Bu benim.
Böyle bir ifade oluşturduk.
Bu benim gerçek.
Hadi Asya'cığım yeni ağız koy. Yeni ağzını koy.
Aa, bu benim.
Evet senin. Hadi ben koyayım. Bak ben bir tane yine şaşkın bir göz koydum. Sen de bir tane ağız koyar mısın? Hadi koy bakalım.
Buna.
Evet, ağzını koyalım. O da şaşkın bir ağız. Denk geldi. Aa, bakın meraklı bir ifade yaptık. Değil mi Asya? Hadi sıradakini yapalım. Biz bunlarla ilgili çalışmalar yapacağız. Daha ilk kez karşılaşıyor Asya bu oyuncakla.
Meki, neki, ne,
Bunlarla ilgili belki ileride sizlere e, canlandırabileceğimiz bir videoda çekeriz.
ne istemiyor. Aa, bu aç.
Asya'cığım ağzını koy hadi. Önce bizim bunları biraz çalışmamız gerekiyor. Oo, mutlu bir ifade oldu. Asya bak, sen de mutlu bir ifade yapar mısın? Gülümse hadi arkadaşlarına. Kameraya bak. Hop. Kameraya bak, gülümse. Evet. Şimdi ben bu gözü koymak istedim. Sen hangi ağzı koymak istedin?
Bana.
Evet, koy bakalım.
Evet. Asya sen de gülümse.
<laughs>
Evet, burada da gülümseyen bir ifade oluştu.
Ve iki bakıyorum.
Aa, burada bir tane tedirgin bir göz. Asya'cığım sen de bir tane ağız koyar mısın?
E,
Hadi bir tane ağız seç oradan.
mama,
Hadi bekliyorum, hadi seç bir tane. Ben seçeyim mi senin için? Aa, onu mu seçtin? Hadi koy bakalım buraya. Bakalım nasıl olacak.
iki, iki,
Asya ama burası ağız bekliyor. Hadi bu ifademiz bir tane ağız bekliyor.
anne iki.
Evet, iki. Hadi bir tane seç oradan. Hadi seç bakalım. Hangisi?
Na, buna,
Evet, onu seçtin. Hadi koy git. Onu mu seçtin? Aa, orada iki tane varmış. Bunu koyayım mı buraya?
hı hı.
Tamam. Bakın böyle de bir ifade oluşturduk sizler için.
Bu benim.
Asya bir tane daha ağız seçer misin bana? Hadi koy bakalım ağız.
Bunu.
Onu mu seçtin? Arkadaşlarına da göster seçtiğin ağzı. <laughs> Hadi koy. <laughs> Gel. Burada da böyle bir tane şaşkın bir ifade. Aynı zamanda gözler biraz tedirgin oldu. Asya bir tane daha ağız seçer misin benim için? Ben buradan bir tane göz seçtim.
İki, üç, dört.
Evet, hadi. Evet, dört tane ağız var. Oradan bana bir tane ağız seçer misin?
Buna.
Onu mu seçtin? Hadi arkadaşlara da göster seçtiğin ağzı.
Bak.
Ama şöyle koymamız gerekiyor. Hadi bak gösterelim arkadaşlara. Bakın burada tamamıyla mutlu bir ifade oluşturduk. Şimdi bunu da alalım. Asya bir tane daha ağız seçsene.
Buna.
Onu mu seçtin? Göster arkadaşların önce. <laughs> Evet, hadi koy bakalım.
B. B. B.
Hadi koyalım ağzımızı.
B, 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 B.
Evet, koy buraya, buraya. Evet, bu da çok güzel bir ifade oldu. Sevimli mi sevimli?
Buna.
Evet, ben şimdi bir tane. Aa, gözlerini kapatmış. Sen de bir tane ağız koy buna hadi. Evet, bu galiba üzgün ve hiç kimseyle ilgilenmeyen bir ifade.
Aa. Aa.
Sen de gözlerini kapat istersen bir arkadaşlarına. Evet, aferin sana. Hadi son ağzımızı da takalım. Ben de son gözümü takıyorum.
Bunu.
Tak bakalım.
Bu bu da.
Bu göz, bu ağız. Evet, burada da yine böyle bir ifade oluşturduk. Bu da umursamaz bir ifade sanırım.
Bu da takıldı.
Hadi bunları da buraya koyalım. Koy bakalım. Asya, şimdi arkadaşlarına mutlu bir ifade yapalım mı beraber? Hadi gülümseyelim o zaman, onlara bay bay yapalım. Bu videomuzu izlediğiniz için teşekkür ederiz.
Bu da.
Bay bay. Sen, evet, sen de bay bay yap arkadaşlarına.
Bunu.
Biz o.
Bye.
Bay bay.
Buna.